Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Neyse, şimdi Barbie dolabını göstereceğim. Ama tabii dökülmesin. Biraz daha ileri şey yapalım. Teker teker dökün. Ne şu gözlük. Evet. Şöyle göstereyim. Neyse. Şurada şöyle. Arkadaşlar şurada şöyle sarı gözlük var. Şu Barbie'min o gözlük kafasından çıkartmakla takıldı kal. Ama ben çıkarttım burada. Şurada da beyaz bir kolye var. Şurada da siyah bir kolye. O siyah kolye de bu. Ben onu çıkarttım. O zaten.